افضل ممثله تركيه معي اليوم all the way from Istanbul to Dubai hi how are you i'm fine thank you how are you تشكرات <تصفيق> <تصفيق> حب للإيجار أفضل مسلسل تركي عرض في اللغة العربية على الام بي سي معك ثانك يو Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imaj ile ekledi. Annesinin paylaşımını gören Üzdiken ise bir aniklesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.